Arkadaşlar, ee, Yakamoz yirmi bir teknesindeyiz. Birazdan açılacağız. Evet. Kalamarlarımızı aldık. Şöyle bakalım. Evet. Rivarımız çalışıyor. Sıkıntı. Serkan eline sağlık. on numara olmuş. Big Red Ace. Canlı Rivar.
Ser Serkan var ya, on numara adam.
Çok iyi olmuş değil mi abi?
Aynen.
Zayiat yok.
Aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Hayat yok.
İşte birazdan bir denemeler yapacağız. Akşam suyu denemesi. İnşallah güzel balıklar alacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Vallahi elimizden geldiği kadar birkaç bir yer var, orayı deneyeceğiz. on dört metrede şu anda. Her şey hazır. Bugün ilk kez kırmızı avına çıkan
Yavuz.
Yavuz burada.
Midyeci. Merhabalar.
<laughs> Midyeci balıkta ha.
Evet.
Vallahi hep Mardinler yapar midyeyi. Senin ne alakan var midyeyle?
Vallahi biz de yapıyoruz ama bakalım nereye kadar.
<laughs> Hadi bakalım. Rast gelsin diyoruz.
Evet, ikinci vuruş geliyor.
Ben de.
Hadi abi, bu sefer geliyor.
Hazır mısın?
Bu sefer daha büyük balık geliyor abi.
Evet, daha başlamadım. Evet arkadaşlar. Güzel. Evet arkadaşlar, güzel balık da aldık. Evet hadi abi. Şey, e, Kerem abi ne diyorsun?
Çok diyorum.
Yeter. Yaklaş biraz.
Geliyor, geliyor. Burada bir kuzu daha geliyor.
Harika bir fangri mercan. Hadi bakalım. Devam. Bir tane daha geliyor. Onu ben kepçeleyeceğim. Sen video çekiyorsun değil mi? Durma durma kaçar.
Aşağısı yine kaynıyor Murat abi.
Vallahi geldi.
Geldi mi?
Oh! Ay maşallah be.
Evet abi. <laughs> Tai Rubber'dan bir şey aldım. Basıyor mu? Hadi güzel. Oo güzel güzel. Çok iyi. İğneler falan çok ufak. Mişler de çok ince. Leader. O yüzden fazla zorlamadan yavaş yavaş. Bugün teknemize sinerit geldi, fangri geldi, piç mercan geldi. Başka ne geldi? Müren geldi. Çeşit bol. Iskatar geldi. Bu da fangri mercana benziyor. Ama kilo kilo var değil mi?
Kesinlikle var.
Hadi bakalım. Ha?
Kesinlikle var Murat abi.
<laughs>
Lideri kim alacak?
Sen alacaksın mecbur. Elimde kamera var. Havada şansımız da yüksek. Oo, güzel basıyor ha.
Şahane bu.
Oh.
İkisi var mı?
Hadi bakalım.
Çarp çarp alıyorsun ya.
Cart ha.
Hallediyor. Bir de halle olsa.
Halle olsaydı halle almayı unuttuk ya.
Tabii hallemiz olsaydı.
Ha? Nasıl unuttuk o halle almayı ya?
Vallahi hiç sorma ya.
Abi sen de dikkat et ha. Her an yapıştırabilir sana da. Çek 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 çek. Oo. Vermesin onun ucunu. Güzel balık ya. Oo bayağı iri. Harbiden ke kepçe kaçırma ha. Sakın kaldırma. Sakın kaldırma. Evet beyler. <laughs> Çok iyi be. Getir, getir, yaklaştır. Evet. Big Red Ace Tai Rubber. yüz otuz beş gram ve harika bir Fangri mercan. Evet abi. Ne diyorsun?
Çarp diyorum. Hallediyorum.
Evet beyler, çok güzel.
Aksiyon güzel aksiyon. Halil sakın bizim rekorları egale etmeyesin bak. Koçum benim. Yok on beş kilo olsaydı.
Kalama alamadı bu. Bir de bu kamış ondan bir tık daha ince olmasına rağmen daha çok eğildi. Yani bu balık biraz daha ondan ufaktır büyük ihtimal. Belli olmaz. Başka bir cins o.
Hala bir
Basıyor mu hala? Hala tamam, Fangri o zaman. Fangri. İri alırsa. Tam zamanda buraya geldi. Plan tuttu.
Ama şu anda full basıyor.
Basıyor mu?
Hiç kapatmadan.
Ha. Yok yok, kapattı en başta.
yirmi otuz metrede kapalı geldi.
Sen de mi aldın? Yavaş.
Yavaş yavaş sakın.
Yavaş yavaş.
Yavuz. Yavuz sakın kaçırayım demesin Yavuz.
Aslan Yavuz.
Abi birlikte mi çekiyoruz acaba?
Hayır hayır lan, ayrı ayrı çekiyorsunuz. Evet Yavuz da Yavuz da bir tane yapıştırdı.
Helal Yavuz.
Midyeci Yavuz. Yavuzcum sen çekmeye devam et. Ben Halil abine gidiyorum. Of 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 maşallah maşallah. Aynaya bak be erkek.
İşte.
İşte bu. İşte bu.
Of. <laughs> Yerli. Yerli pay.
Halil süpersin. Şimdi Yavuz'a dönüyoruz. Yürü be Yavuz.
Bırakma bunu.
Bak Yavuz bunu kaçırsan tekneden buradan indirir seni, haberin olsun bak.
Vallahi kaçtı herhalde.
Yok lan. Hayır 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 kaçmadı.
Aa doğru ya. Yukarıdan alacak.
Abi bu o olta tutulmuyor.
Yavuz'um azıcık bana bak. Gülümse. Konsantre ol şimdi kamışına. Hadi Halil hadi kam hadi canım.
Hadi.
Yavuz arkadaşımız sonunda turnayı gözünden vurdu.
Altta yazıyor hala.
Abi.
Aşağıda hala yazıyor.
Gel be oğlum be.
İleri doğru itersin kanka, alta gitmesin.
Hı.
Hiç heyecan yapma. Sakın oltayı sudan çıkartma. Tamam mı? Bu da güzel balık. Bak bu da iki kilosu var ha. Fazla mı? İleri doğru it. Heh. Öyle devam et. Tai rubber ha. Yemli tai rubber. Her türlü alıyoruz abi. Güzel, güzel bir damar bulduk şu anda.
Midye, burayı midyeci Yavuz olarak tanımlıyoruz.
Evet abi.
Ne diyoruz?
Midyecilik Yavuz diyoruz.
İleri doğru it.
Tabii sen midyeleri getirmedin, o ayrı bir şey. Hadi.
Aşağıda çok balık var abi.
Son kulvardasın. Hadi bakayım.
Basıyor hala ya.
Basacak basacak o.
Bence biriniz indirsin sonra kaldırın. Çünkü balık karıştı.
Abi geldim.
Teknenin altında.
Oy vay maşallah.
Alın bunu çıkarın hemen oradan.
Yavuz, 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 Yavuz dön buraya.
Yavuz! Yavuz! Kamışı kırmayın, dikkat edin.
Geliyor.
Halil çek kepçeyi var aşağıda bak. Az önceki sürüyü kaçırdık ama var yine.
Oo, iyi basıyor abi.
Vallahi güzel. iki kilodan fazla bu.
Evet.
He?
İyi basıyor.
Geçenkinden çok daha iyi.
Kaptanımız Murat.
Şeyi ben alayım.
Hadi hayırlı olsun. Sabah siftahını yaptık. Bakalım. İnşallah güzel bir av olacak. Herkese rast gelsin.
İnşallah. Nasıl?
Abi iyi çek.
Lideri bana doğru gönder.
Var aşağıda hala bak. on beş metren kaldı abi.
Ali.
on metren kaldı. Dikkat et. Gel. Şuna yap. Vay!
Kuzu geliyor, kuzu vallahi billahi.
Ay maşallah. Ay maşallah.
Yes be!
Evet be.
Farklı mercan. Evet. Ee, Kerem abi gene atar atmaz tai rubber'la e, Big Red Ace yüz otuz beş gram limonla gene şovunu yaptı.
Şovumuzu yaptık abi.
dört, dört, dört buçuk kilo civarı bir balık.
Kancayı getir baba.
dört, dört buçuk kilo.
Evet Murat abi güzel bir tane yapıştırdın.
Güzel bir şey geliyor inşallah hayırlısıyla. Çok bastılar. Alacağız balığı inşallah. Yolda gel.
Alacağız alacağız.
Parayı da olsun. Çeşit olsun diyorum ya.
Hep fangri olmuyor değil mi? Bravo.
Halil'cim sende bir aksiyon yok galiba. Hı? Kalsın bir şey olmaz.
Helal sana be.
Helal.
Yapıştır Halil'im. Yavaş yavaş. Heyecan yapma. Heyecan yapma.
O silahı abi.
Nasıl, iyi mi?
Hem Murat Kaptan hem Halil Kaptan ikisi birden çekiyor. Bileğinize kuvvet.
İnceden kalama alıyor.
Alsın alsın.
Daha iyi geliyor abi.
Ayna yaptı yapacak.
Yaptı yaptı aynı.
Yaptı aynayı. Of of maşallah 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 maşallah.
Dedim bak dedim sana.
Şişmiş balık.
Ya ben diğerine çıkaramadım.
Şöyle geliyoruz.
Abi sen nasıl bir mera buldun ya?
Bu ne be, dev bu.
Şimdi bunu
Abi çok büyük ha.
Şey nerede?
alıyorum alıyorum.
Alet burada.
Halil'im sendeyiz.
Görüntüyü alıyorum, görüntüyü bekle.
Hah, kepçe boşta. Sıkıntı yok.
Oo çok güzel olmuşsun valla. Bak bak. Bak geliyor bir tane daha.
Kim o?
Eşim.
He.
Abilerim de burada. Şov yapıyoruz.
Bu da iyi balık. Bu da iyi balık.
Bu da çok iyi balık geliyor bak şimdi bak iyi izle.
Göstersene Murat'a.
Leader geldi abi, leader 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 leader.
Bak bak.
Leader geldi mi? Bu da iyi.
Oo bu da iyi, bu da iyi abi, bu da.
O taraftan değil.
Dur kalktım.
O aldı.
Güzel güzel. Devam mı? Devam hadi.
Devam.
Şova devam.
Murat abi.
Murat abi.
Şey abi o e, balık tutucu var mı?
Pense orada mı? Heh. Balık çok büyük. Hadi hayırlıysa inşallah sinarittir. Çok çok güzel balık abi. Devam devam abi devam. Devam. Tatlı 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 tatlı. Süpersin abi. Üf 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 çok büyük balık.
Kalamayı al.
Al, alsın alsın çok. Sar abi sar. Sar. Pompalayıp yukarı doğru çekebilirsin abi. He, boşluğunu al. Yol isterse yol ver. Şey yapma.
Yol isterse yol ver abi.
Bak benimki mi?
Aman abi. Bu balık çok büyük. Keser misin çıt diye.
Kes at onun içine.
Yani çok büyük. Daha çok var balığın gelmesine. Çok var balığın gelmesine dikkat edin.
Öyle kolay gelmez o.
Trofe geliyor, trofe. Trofe geliyor. Tamam. Hızlı boşluğunu al. Heh. Yukarı kaldır, hızlı boşluğunu al. İnerken işte bu abi. Hiç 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 elleme. Onu. Aman aman. Hart yok o para. Devam abi. Kepçeci kim? Tamam, dikkat edin abi. Balık iri. Evet. Evet.
O da aldı.
Bakayım.
Ona da aldı.
Aldın mı? Bakayım. Var mı ucunda?
Dur aslan Halil.
Bu da yedi kilo civarı, sekiz kilo civarı tahminime göre. Oh, çok güzel balık. Hadi abi.
Ki aşağıda da daha var ha abi.
Var var. Aman dikkat et.
Yok yok.
Değil mi?
Ben dedim bunu alalım ya.
Ama abi boru gibi yazdı yani.
Vallahi aşağıda.
Şuna baksana. Yani
Ha, hala da var.
bunu almazsan ayıp yani.
Sen tekne küçük.
Onun ucunda balık yok gibi geliyor da bana o yüzden.
Vardı da.
Çok erken davrandın. Biraz daha beklemen lazım. Bak sen nasıl bekledin abi?
Ben ustalaştım bu işte ya.
Tık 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 tık.
Gel abi sen de ya.
Devam abi. Devam. Hiç dinlenme, kaçar. Bak o taraftan çık. Aa, lider geldi. Bu tarafa doğru gel abi. Teknenin altına girmesin. Gel böyle. Ha, su üstü yapacak o şimdi. Çok iri. Çok sinerit galiba.
Maşallah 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 maşallah.
Vallahi sinerit galiba. Aman abi yukarı kaldır. Yukarı kaldır. Sinerit.
Gel abi gel gel gel.
Yo. Fangri. Fangri. <laughs>
Oh, oh, yürü be.
Ay maşallah be.
Kara kafa fangri.
Bravo abi.
Abi süper.
Süpersin abi.
Abi şimdi kesiyorum.
Halit abi.
Can. Evet.
Dur ne yaptın sen ya?
Abi e, yani akşam suyunda balığı yazdırmayı bekledik, yazdırdık.
Öldüm ben ya. <laughs> Yoruldum.
Güzel bir şey aldık. Nasıl bir şey aldık abi? Ufaktan bir göster bakalım. <laughs> Çok güzel bir fangri mercan arkadaşlar. Akın fangrisi.
Yakışıklı.
Müthiş bir balık. Şöyle yan tutarsan çok güzel olur.
Kan, kanları buldun mu?
Şöyle.
Verdim.
Heh.
Abi.
Heh. Evet, harika bir balık. Herkese daha ileri rast gelsin.
Rast gelsin.
Hadi bakalım.